Diyarbakır'da yedi gün önce kaybolan iki çocuk annesi yirmi üç yaşındaki Şerifa Çiçek'in dün cansız bedeni evine yaklaşık on kilometre uzaklıkta bulundu. on iki Aralık'tan beri Şerifa Çiçek'ten haber alınamıyordu. Polis ekipleri ihbar üzerine kayıp kadının bulunması için çalışma başlatmıştı. Yenişehir ilçesinde vatandaşlar dün elektrik direğinin altında bir kadının hareketsiz yattığını gördü. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrollerde kadının öldüğünü tespit etti. Yapılan incelemede cesedin Şerifa Çiçek'e ait olduğu belirlendi. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından Çiçek'in cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Burada yapılan ön otopsi raporunda genç kadının yüksek gerilim hattında elektrik akımına kapılarak yaşamını yitirdiği öğrenildi. Otopsi işlemleri sonrası Şerifa Çiçek'in cansız bedeni dün gece ailesi tarafından alınarak Yeniköy Asri Mezarlığı'nda gözyaşları içinde defnedildi. Olayla ilgili inceleme sürüyor.